Eyvallah. Hoş geldiniz. Merhabalar. Çok memnun olduk. Evet, hoş geldiniz hocam. Ne güzel sizi görmek. Çok memnun oldum. Eksik olmayın. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Çok memnun olduk.
Biraz da görevim gereği kendi adıma hep.
Ne yapacağımızı ortaya koymak için bir önceki, yüz yıl önceki yapılmışa bakmak gerekiyor ve insanlar var ama sokakta birbirimize en azından açıkça. Dolayısıyla burada bizim belki de bu yeni bir dünyadaki iktisadi bakışla bu tip önleyici problemleri, verimlilik artırıcı kısmını konuşup.
Arkadaşlarımı selamlıyorum. Kongreye ve kurulumuza bir kez daha fiziki planlama. Birinci planlama döneminde milli fiziki plan planlamanın yapılması gerekiyordu. Bu şimdi ayrıntılar.
Çok teşekkür ediyorum tabii tertiplediğiniz ve bizi çağırdığınız için. Sağ olun.
Biz çok heyecanlıyız. Bu yolculuğu başlatırken doğrusu bu heyecanımızın ne kadar paylaşılacağından kuşkuluyduk. Önce o heyecanın paylaşılması gerekiyor. Ama gördük ki işçi, çiftçi, sanayici, tüccar, esnaf katılımcılarımız en az bizim kadar heyecanla, en az bizim kadar hassasiyet ve titizlikle katıldılar. Şimdiye kadar dokuz toplantı yapıldı. Her bir toplantı altı saat, yedi saat, sekiz saat sürdü. Kimse terk edip gitmedi. İnanılmaz bir katılımla toplantılar sürdü. Kongre Divan Başkanı yüz yıl önce milletimizin artık mazisinden değil, istikbalinden mesulüz diyor. Aslında bizim de niyetimiz bu oldu. Bugün herkes günü kurtarmakla çok meşgul ama geleceğe dair vizyon, öngörü maalesef pek ortaya konmuyor. Bu kongrenin en temel vazifelerinden birinin aynı yüzyıl önce olduğu gibi geleceğe dair bir tasarım, iyi çalışılmış bir tasarım bırakmak olduğunu düşündük. Biz sadece geçmişi değil, iyi tasarlanmış bir geleceği miras bırakmak istiyoruz. O nedenle yapılan çalışmanın ana hedefi geleceğe dair bu topraklarda yaşayan insanların dünyada nasıl bir dünyayla karşılaşacaklarını, karşılaştıkları dünya ile ilgili nasıl çözümler üreteceklerini bugünden öngörmeye çalışmak. Bu köklü coğrafyadan, bu köklü medeniyetlerin yeşerdiği coğrafyadan ilham verecek dünyaya şeyler ortaya koymalıyız diye düşündük. Yüksek İstişare Kurulu'nun bizim açımızdan çok temel birkaç fonksiyonu var. Birincisi bu hikayenin dibacesini yazmak.
Yani yüz seksen dokuz karar var, işte elli dört ilke var, yirmi bir başlık altında yüz seksen dokuz karar. <clears throat> Ama bütün bu kararların bir dibacesi olacak. O dibaceye yazma sorumluluğunu bu masa üstlensin istedik. Birincisi bu. İkincisi, kongrenin gidişatıyla ilgili ve son dönemeç bize yol göstereceğiniz yerler varsa onları sizden duymak istiyoruz. Ve son olarak dediğim gibi bu kongrenin sonuçlarının takipçiliğini yapmak için ne tür mekanizmalar kurabiliriz? Bunları konuşalım istiyoruz sizlerle. Biz başından beri sürecin iyi bir dokümantasyon yapıyoruz. Hem görsel olarak kaydediyor arkadaşlarım, hem de sonunda bir e, kitaba, kitaplara dönüştürmek için de kaydediyoruz. Bu işin takipçisi olmaya kararlıyız. Yüzlerce kurumun, yüzlerce bilim insanının bir araya geldiği, kaynaklarını, zamanını ayırdığı ortaya çıkan çalışmanın e, kalıcı iz bırakması arzusundayız.